Evet, tıraşlanmış yerle tıraşlanmamış yerin arasındaki farkı gösteriyorum. Müşterilerimiz görsün diye halı tıraşlama olarak hem de müşterilerimiz tıraşlama yaptıktan sonraki öncesi sonrası da görsünler diye çekiyoruz videomuzu. Müşterimiz baktığında halının ne kadar canlı, ne kadar parlak olduğunu anlaması açısından görüyorsunuz arada ne kadar fark olduğunu. Müthiş derecede bir fark var. Halımızı önce yıkıyoruz, sonra tıraşlamasını yapıyoruz. Tekrar yıkama yapıyoruz. Böyle böyle gidiyoruz aşama aşama. Yine bir çalıştırıp uygulama olarak gösteriyorum.